Şimdi bak.
Lucia, do you know why you're here? Bad luck, I guess.
Bak bir kere burada herhalde burada şunu görüyoruz. Bu oyunda R D R'deki gibi hayvanlar, işte canlılar falan fazla olacak. R D R ikide falan hatta hatırlıyorsunuz böyle büyük şeyler falan filan, timsahlar, doğa falan. Doğa çok aktif olacak gibi geliyor bana. Bak burada zaten devasa karakter çeşitlilikleri falan filan bir sürü şeyi görüyoruz. Böyle bir sosyal medya şeyi zaten yapılmış. Ablayı burada çekiyor ediyor. Muhtemelen TikTok'a MikTok'a paylaşılacak. N P C sayısı o önemli değil. Ama burada şeyi görüyorum yani. Farklı farklı bir sürü tip.
She said she cared about me.
Burada zaten hani modifiye falan filan böyle güzel ortamlar.
She tried to
Ama benim anladığım çok yoğun ve bayağı içeriğine dalabileceğimiz şeyler var gibi. Mesela şöyle bar ortamlarında şampanya mampanya açıyorlar.
make my world
Buradan da gördüğümüz üzere güzel bir şehir hayatı.
the way she thought
Bak burası yanlış değilsem bizim Vice City'nin o bulunduğu yer. Hatta şu da o taksi mi ne dediler birileri. Öyle bir şey gördüm. O otelin önünde duran sürekli bir sarı taksi var ya. O taksiyi de buraya mı ne koymuşlar? Öyle bir şey de gördüm. Twitter'da mı ne gördüm? Yalnız ne kadar değişmiş görüyorsunuz değil mi? Bir de bak bu şu anki hali. Daha iki bin yirmi beşe bu. Bir de yanlış değilsem Rockstar herhalde ee, oyun içerik şeylerini, trailerlarını kendi motorundan yapıyor. Bunun daha gelişeceğini de görüyoruz yani, anladın mı? Daha da gelişir. Baksana burada bir yine bir hayvan var. Adam burada bir dileniyor, mileniyor. Dilenci kardeş para ver. Araba çeşitliliğini çok merak ediyorum. Ama karakterlerde ağırlı bir siyahilik görüyorum.
should be. Yeah, we were desperate.
Oy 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 oy. Secret House partiler. Acaba bu şey olabilir mi? Şimdi bu şeyi en çok istediğim şey benim, keşke öyle bir şey olsa G T A'da. Abi her yere girip çıkabilsek. Her yere. Bekliyorum babacım ya. G T A'dan keşke böyle bir şey olsa ya. Her yere girip çıkabilme. G T A dörtte biraz öyle bir şey yapmışlardı. Her yere değil de. Ama şu G T A altıda belki öyle bir şey gelir ya.
Binaların yüzde yetmişine girilebilecekmiş. Oo, ciddi misiniz? Ya ben burada şöyle bir umudum var bu arada. N P C'lerle etkileşimler artacak. Ondan şu açıdan eminim. R D R ikiyi oynadıktan sonra. Niye? Çünkü babacım R D R ikide aslında bu adamlar bunların zeminini atıp sistemlerini geliştiriyorlar. Yani R D R ikide baktığın zaman bir sürü N P C ile çok farklı şeyler yaşayabiliyorsun. Her N P C ile iletişime neredeyse geçiyorsun yani. O yüzden burada da farklı farklı şeyler yapılmıştır diye düşünüyorum artık çıktığı zaman. Öyle düşünsene, ev partileri, ev partileri yapıp kendi aranın... Evet, R D R, R D R ikinin açık dünyasındaki aksiyonu bence fazlası olacak işte burada.
Then to have each other.
Burada zaten görüyoruz artık sosyal medya gibi bir şey eklemişler oyuna.
Oh, but love is a long, long
Bunu çok sevdim. Bu sanırım bir soygun sahnesi. Böyle hani soygun sahneleri, böyle girişler falan olursa çok güzel olur. Bodycam bodycam tarzı ha.
road. Yeah,
Değil mi? Öyle bir görev girişi falan olsa çok havalı olur.
love is a long,
Well, look who's back. The only way we're gonna get
Ama çok merak ediyorum şu oyunu ya.
through this is by sticking together, being a team. Trust?
Trust.
Burada da şunu görüyoruz. Kendi çıkarımlarımı söylüyorum. İki ana karakterimiz birbiriyle şey, araları çok iyi. Bunların hikayesini anlatacak bize ama şimdi Johnny'm, buradan ben şunu anlıyorum. Demek ki bu hikayede bir ihanet çıkacak. Bu hikayede bir ihanet çıkacak. Bu ikili karşı karşıya gelecek.
Trust.
Evet, şimdi ben kendi yorumlarımı yaptım.